Değerli izleyenler, hafta sonunda acı bir haber gelmişti. Tüm Türkiye'nin yüreği yanmıştı. 6 askerimiz şehit olmuş. Ardından da 6 askerimiz daha şehit olmuştu. Şimdi cenaze törenlerini ekranlara getireceğiz. 4 askerimiz son yolculuğuna uğurlanıyor. Ekranlara geliyor. Malatya'dan, Gümüşhane'den, Denizli'den ve Afyonkarahisar'dan görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Şehitlerimiz son yolculuğuna uğurlanıyor. Saldırıda şehit düşen 3 askerden biri olan piyade sözleşmeli er Taşkın 22 yaşındaydı. Malatya'da Battalgazi ilçesinde toprağa veriliyor. Şu dakikalarda o görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Öte yandan piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan son yolculuğuna uğurlanıyor. Piyade teğmen Ramazan Günay son yolculuğuna uğurlanıyor ve piyade uzman çavuş onbaşı İsmail Yazıcı şu dakikalarda son yolculuklarına uğurlanıyor. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu şehit olmuştu piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan. Denizli'de Tavas ilçesinde cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlanıyor. Öte yandan Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu şehit olan piyade teğmen Ramazan Günay için de Afyonkarahisar'da cenaze töreni düzenleniyor. Irak'ın kuzeyinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu şehit olan piyade uzman çavuş İsmail Yazıcı için de Gümüşhane'nin Şiran ilçesinde cenaze töreni düzenleniyor. Pençe-Kilit Operasyon Bölgesi'nde Hakkari Dağ Komando Birliği'ne bağlı olarak görev yapan 6 terör örgütü mensuplarıyla çıkan çatışmada 6 askerimiz şehit düşmüştü. Hain saldırıda şehit düşen Gümüşhane Şiran ilçesi Telme köyü nüfusuna kayıtlı olan Kara Kuvvetleri Komutanlığı Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda görev yapan piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı'nın şu dakikalarda son yolculuğuna uğurlandığını sizlerle paylaşabiliriz. Öte yandan Irak kuzeyinde Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından yapılan saldırı sonucu piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan 32 yaşında şehit düşmüştü. Şehidin naaşı askeri uçakla memleketi Denizli'ye getirildi. Tören mangası tarafından uçaktan alınan şehidin naaşı tören alanına getirildi şu dakikalarda. Önce Kur'an-ı Kerim, ardından da okunan dualar sonrası şehidin cenazesi tören mangası tarafından cenaze aracına kadar omuzlarda taşındı. Piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan'ın cenazesi Pamukkale ilçesine bağlı Zeytinköy mahallesinde birlikte yaşadığı evinin önüne getirildi. Elbette burada eşi ve yakınlarından helallik alındı. Sonrasında şehit cenazesi Baba Ocağı Tavas ilçesine bağlı Yorga mahallesine hareket etti. 32 yaşında şehit düşen piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan'ın da Irak'ın kuzeyinde Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde şehit düştüğünü sizlerle paylaşalım ve Denizli'den de şehidimizin cenazesi, cenaze töreni ekranlara geliyor değerli izleyenler. Tüm Türkiye'nin yüreğine ateş düşüren görüntülerden ekranlarınıza getirdiğimiz başlıklar bunlar. Hain saldırıda şehit düşen Afyonkarahisar Sinanpaşa ilçesi Güney Beldesi Çalışlar Mahallesi nüfusuna kayıtlı olan Kara Kuvvetleri Komutanlığı Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda görev yapan Piyade Teğmen Ramazan Günay'ın şehadet haberi de şehidin İzmir Buca ilçesi Hürriyet Mahallesi'nde yaşayan ailesine yetkililer tarafından ulaştırılmıştı. Şehit Ramazan Günay'ın şehadet haberinin annesi Firdevs Günay ve babası Ahmet Günay'a verilme anında adreste sağlık güvenlik ekipleri de bulunmuştu ve şu dakikalarda da şehitlerimiz son yolculuklarına uğurlanıyor. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu şehit olan Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın için de Malatya Yeşiltepe Mezarlığı'nda cenaze töreni düzenleniyor şu dakikalarda. Acı başlıklarla başladık efendim gündeme. Şu dakikalarda Gümüşhane'den, Denizli'den ve Afyonkarahisar'dan canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Öyle ki hafta sonunda peş peşe haberleri gelmişti şehitlerimizin ve tüm Türkiye'nin yüreğine ateş düşmüştü. Pençe-Kilit bölgesinden önce 6 askerimizin şehit olduğu haberi gelmiş. Ardından da 6 askerimiz daha şehit olmuştu. Elbette acı haberleri ailelerine de ulaştırılmıştı. Şehitlerimiz gencecik yaşta toprakları için vatan uğruna şehit olmuşlardı. O görüntülerde bir yandan ekranlara geliyor. Gümüşhane'den, Denizli'den ve Afyonkarahisar'dan sizlerle paylaşıyoruz. İran kuzeyinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı Gümüşhane'nin Şiran ilçesinde düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlanıyor. Denizli'den de aynı acı haber gelmişti efendim. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan için Denizli'nin Tavas ilçesinde de cenaze töreni düzenleniyor. Öte yandan Afyonkarahisar'da da Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu şehit olan piyade teğmen Ramazan Günay için de Afyonkarahisar'da cenaze töreni düzenleniyor. Cenaze törenleri askerlerin gerçekleştirdiği, silah arkadaşlarının gerçekleştirdiği tören eşliğinde gerçekleştiriliyor.
Elbette söylediğimiz gibi hafta sonu acı haberler peş peşe gelmişti ve tüm Türkiye'nin yüreğine adeta ateş düşmüştü. Gencecik yaşta tam 12 şehidimiz haberi gelmişti. Şu dakikalarda da şehitlerimizin son yolculuğuna uğurlandığını sizlerle paylaşabiliriz. Pençe-Kilit operasyonunda bölücü terör örgütü mensupları saldırısı sonucu şehit olmuştu Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı ve Piyade Teğmen Ramazan Günay, Afyonkarahisar, Denizli ve Gümüşhane'den ekranlara getiriliyor. Elbette ki ailelerinin de büyük bir acı yaşadığını ifade edelim. Denizli'den ve Gümüşhane'den, aynı zamanda Afyonkarahisar'dan gelen şehit haberlerinin başlıklarını sizlerle paylaşıyoruz. Şehitlerimiz son yolculuğuna uğurlanırken Pençe-Kilit Operasyon Bölgesi'nde Hakkari'de Dağ ve Komando Birliği'ne bağlı görev yapan 6 asker terör örgütleri mensuplarıyla çıkan çatışmada şehit düşmüşlerdi. Hain saldırıda şehit düşen Gümüşhane Şiran ilçesi Telme Köyü nüfusuna kayıtlı olan ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda görev yapan Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı son yolculuğuna uğurlanıyor. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu şehit olan Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan için de Denizli'nin Tavas ilçesinde cenaze töreni düzenleniyor. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısı sonucu Piyade Teğmen Ramazan Günay için de Afyonkarahisar'dan gelen görüntülerle birlikte şehitlerimiz son yolculuklarına uğurlanıyor. Tören mangasının şehidimizin tabutunu tören alanına getirmesiyle birlikte tören gerçekleştirilecek ve şehitlerimiz son yolculuklarına uğurlanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.